Matematiği en hızlı öğreten YouTube kanalı UG Matematiğe hepiniz hoş geldiniz. Bugün 10 soruda EBOB EKOK öğreniyoruz. Birinci soru ile başlayalım. EBOB EKOK tanımı için önemli olan bir soru. 24 ve 36'nın EKOK'unu yani en küçük ortak katını sormuş. Peki bunu nasıl bulacağız? 24 ve 36'yı çarpanlarına ayırarak bu soruyu bulabiliriz. 24 ve 36'yı yan yana yazıp çizgimizi çektik. En küçük bölen olan 2 ile başlıyoruz. 2'yi yazdık. 24'ü 2'ye böldük 12, 36'yı 2'ye böldük 18. Hala 2'ye bölünen sayı olduğu için 2 ile devam ediyoruz. 2'mizi yazdık. 12'yi 2'ye böldük 6, 18'i 2'ye böldük 9. 6 2'ye bölündüğü için 2 ile devam ediyoruz. 2'mizi yazdık. 6'yı 2'ye böldük 3. 9 2'ye bölünmediği için aynı şekilde aşağı iner. 2'ye bölünen sayımız kalmadığı için bir sonraki sayımız olan 3'e geçiyoruz. 3'ü yazdık. 3'ü 3'e böldük 1. 9'u 3'e böldük 3. 3 hala kaldığı için 3'ü 3'e böldük 1. EKOK'ta burada bulduğumuz bütün sayılar, bütün çarpanları yazarız. Yani 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2, 2 üzeri 3 8, 3 üzeri 2 9. Yani cevabımız 72. 24 ve 36'nın en küçük ortak katı 72'ymiş. Şimdi EBOB'a geldik. EBOB'ta da buraları siliyorum. Bize 18 ve 42'nin en büyük ortak bölenini sormuş. Yine aynı mantıkla 18 ve 42'yi yan yana yazıp çarpanlarını ayıracağız. 18 ve 42'yi yazdım. Yanına çizgimi çektim. Şimdi bunları bölenlerine ayıracağım. Fakat EKOK'tan farklı olarak EBOB'ta şunu yapacağız. İkisini de aynı anda bölen sayıları yuvarlak içine alacağız ve sadece onları çarparak en büyük ortak böleni bulacağız. Gösteriyorum. 2'ye böldüm 9, 2'ye böldüm 21. İkisini de böldüğü için 2'yi yuvarlak içine alıyoruz ve bir sonrakine geçiyoruz. 2'ye bölünen sayımız kalmadığı için 3'e geçiyoruz. 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 7. İkisini de böldüğü için bunu da yuvarlak içine alıyoruz. 3'e bölünen sayım hala olduğu için 3 ile devam ettim. 3'ü 3'e böldüm 1, 7 3'e bölünmediği için aynı şekilde aşağı iner. Burada 3'ü almıyoruz çünkü 3 sadece 3'ü böldü fakat 7'yi bölmedi. Bu yüzden bunu ortak bölen olarak alamayız. Aynı şekil 7'yi 7'ye böldük 1. Bunu da almıyoruz çünkü dediğim gibi ortak bir bölen değil. Elimizde 2 ve 3 kaldı. Bunları çarptığımızda sonuç 6. Yani 18 ve 42'nin en büyük ortak böleni 6'dır. Geldik ikinci sorumuza. Birinci sorudan farklı olarak burada zaten bize sayılar çarpanlarına ayrılmış haliyle verilmiş. Burada şöyle çözeni gördüm. Bu ifadenin değerini buluyor. Bu ifadenin de değerini buluyor. Sonra geliyor burada EBOB EKOK olarak çözümlemeye başlıyor. Hani böyle bir şey yapmayın. Bu soru böyle çözülmez. Uğraştırır. Bunun tabii ki de kolay bir yöntemi var. EBOB bulmak istediğimiz zaman ikisine bakıyoruz. Mesela 2 ikisini de ortak. Üssü küçük olanı alıyoruz. Yazıyoruz. Çarpı işaretimizi koyduk. Aynı mantıkla baktık. İkisinde de 3 var ama üssü küçük olanı aldık. 5'e baktığımızda burada 5 yok. Yani B'de 5 olmadığı için 5'i almıyoruz çünkü ortak değil.
2 çarpı 3'ten EBOB'umuz 6 geldi. EKOK'u bulurken de şöyle yapıyoruz. EBOB'un tam tersi. Bu sefer de üssü büyük olanı alıyoruz. 2 üzeri 2'yi aldık çarpı 3 üzeri 3'ü aldık çarpı. Burada şu da farklı. 5'i de alıyoruz. Çünkü ortak olmasa da biz en küçük katı arıyoruz. Yani 5'i alabiliriz. Gerekli işlemleri de yaptığımızda 4 çarpı 9 çarpı 5'ten 540 cevabını buluruz. Yani en küçük ortak katımız da 540'mış. Geldik 3. soruya. 3. soruyu çözebilmemiz için bir formül. Geldik 3. soruya. 3. soruyu çözebilmemiz için bu kuralı bilmeliyiz. Bu kural nedir? EBOB AB çarpı EKOK AB A ve B'nin çarpımına eşittir. Peki bunu soruda nasıl çözeceğiz derseniz formülümüze bir bakalım. EBOB'u biliyor muyuz? Biliyoruz. EKOK'u biliyor muyuz? Biliyoruz. Elimizde iki tane de sayı var. 4x artı 8 ve 24 sayısının EBOB'u 8, EKOK'u 48'dir. X kaçtır? Bize burada bir özellik vermiş. Bu özelliği kullanarak bu soruyu çözebiliriz. EBOB'u geldik yerine yazdık. 8. Şurada gördüğümüz. EKOK AB. EKOK AB neydi? 48. Geldik 8 çarpı 48 dedik. Eşittirimizi koyduk. A çarpı B. A sayımız bu. B sayımız bu. 4x artı 8 çarpı 24. Bunu parantez içinde yazmasanız da olur. Ben öyle güzel gözüksün diye yazdım. Şimdi gelelim bu ifadeyi düzenleyelim. 24 ile bu ifadeyi çarpacağız. Burada biraz denklem giriyor işin içine ki biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. 24'ü 4x artı 8'in içine dağıttık. 24 çarpı 4 96x. 24 çarpı 8 192 artı 192'mizi yazdık. Eşittir. 8 çarpı 48 eşittir 384. 192'ye karşıya atarız. 384 eksi 192 eşittir 96x. 384 192 ne kaldı geriye? 192 kaldı. 192 bölü 96'dan x eşittir 2 gelir. X'i sormuştu zaten bize. X eşittir 2. Geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda da üçüncü sorumuzda kullandığımız özelliği kullanacağız. Fakat burada farklı olan bir şey var. X artı 2 ve 17 aralarında asal iki sayıdır. Burada dikkat etmemiz gereken şey aralarında asal olması. Aralarında asal iki sayının her zaman EBOB'u 1'dir. Bu bilgiyi aldık. Geldik aşağıdaki formülde verilen sayıları yerine yazalım. EBOB'un 1 olduğunu biliyoruz. 1 çarpı EKOK bize yukarıda 204 olarak verilmiş. Eşittirimizi koyduk. A çarpı B. A sayımız buydu. B sayımız da buydu. Yani x artı 2 çarpı 17. 17'yi içeriye dağıttık. 17x artı 34 eşittir 204. 34 karşıya eksi olarak gider. 204 eksi 34 eşittir 17x. 204'ten 34 çıkardık. 170 eşittir 17x. Her iki tarafı 17 ile sadeleştirdiğimizde x'i buradan 10 olarak buluruz.
Geldik 5. sorumuza. A ve B ardışık iki doğal sayı. EKOK AB artı EBOB AB 73'tür. Buna göre A artı B'nin bize kaç olduğunu sormuş. Geçenki sorular gibi aynı formülü kullanacağız ama bu formülü tekrar yazmıyorum. Ekranın sağ üstünde şu an çıktı. Formülü bir yere not alabilirsiniz. Burada dikkat etmemiz gereken konu ardışık iki doğal sayının EBOB'u her zaman 1'dir. Zaten ardışık iki doğal sayı aralarında asal da olduğu için sadece burada ufak bir kelime oyunu yapmış. Bunların ikisinin aynı olduğunu bilmelisin. EBOB'un ne olduğunu artık biliyoruz. 1. EKOK'u bilmiyoruz. EBOB'un 1 olduğunu bildiğimiz için bunu karşıya attık. EKOK AB eşittir 72. EKOK'un ne olduğunu bulduk. Hocam buradan sonra ne yapacağız? EKOK'u bulduk. Tamam. Burada da yeni bir kural devreye giriyor. A ve B ardışık iki doğal sayıysa bunların ekokları iki sayının çarpımına eşittir. Bu da yine ekranın sağ üstünde kural olarak çıktı. Bunu da bir yere not almayı unutmayın. Yani artık şunu biliyoruz. A çarpı B eşittir 72. Hangi ardışık iki doğal sayının çarpımı 72? Tabii ki de 9 çarpı 8. A 9, B 8 olduğuna göre bize A artı B'yi soruldu. 9 artı 8 17'dir. Geldik 6. sorumuza. A ve B ardışık pozitif çift sayıdır. EKOK AB artı EBOB AB 42. Buna göre A artı B kaçtır? Burada dikkat etmemiz gereken şey ardışık pozitif çift sayı olması. Ardışık pozitif çift sayıların EBOB'u her zaman 2'dir. EBOB'un ne olduğunu biliyoruz. 2. 2'yi karşıya attık. Bu denklemde EKOK'un 40'a eşit olduğunu bulduk. Buraya kadar geldik. Şimdi o bizim meşhur formülü ben yukarıya yazdım fark ettiyseniz. Bu formülde ufak bir düzenleme yapacağız. Biz burada EBOB'un 2 olduğunu biliyorduk. Bu 2'yi çarpım durumundan karşıya atarsak bölüm durumuna geçer. Yani A çarpı B bölü 2 bize artık EKOK'u vermiş olacak. EKOK'un ne olduğunu biliyorduk, 40. Gelin bunu birbirine eşitleyelim. Buradan bölüm durumundaki 2'yi karşıya çarpım olarak attık. A çarpı B eşittir 80. Bize öyle ardışık iki çift sayı lazım ki ikisini çarpınca 80 olacak. Bu da 10 çarpı 8'dir. Yani 10 artı 8'den cevabımız 18. A artı B'yi sorduğu için. Geldik 7. sorumuza. U ve G pozitif tam sayıdır. EBOB UG 6, EKOK UG 108. U ve G'nin toplamının en küçük değeri sorulmuş. Bunu nasıl bulacağız? Elimizde iki sayı var. U ve G. Bunların en büyük ortak böleninin 6 olduğunu biliyoruz. Yani bu sayının içinde 6 çarpanı kesinlikle var. U'yu şu şekil yazabiliriz. 6 çarpı X, G'yi de 6 çarpı Y şeklinde yazabiliriz. Bizim her zamanki meşhur formülü biliyorsunuz, şu anda sağ yukarıda çıktı hangi formülden bahsettiğim. O formülde ifadeleri yerine yazarsak EBOB'un ne olduğunu biliyoruz. 6, EKOK'un ne olduğunu biliyoruz. 108 eşittir A çarpı B. Buradan A U, B de G aslında. Sadece isimleri farklı, kafanız karışmasın. Biz burada U'ya 6 çarpı X demiştik. Yani 6x, G'ye de 6y demiştik. Buradaki 6'lar birbiriyle sadeleşir. 6 ile de 108'i sadeleştirirsek 18 kalır. İfademizi temize çekelim. Şimdi buradan X ve Y'yi bulmamız lazım. Fakat şuna dikkat etmeliyiz. U ve G'nin toplamının en küçük değeri sorulmuş. O yüzden X ve Y'yi olabildiğince birbirine yakın seçmemiz lazım. En yakın ihtimalde 6 çarpı 3. Şimdi gelin bunu yerine yazalım. Artık x'i biliyoruz 6, y'yi de biliyoruz 3. U eşittir 6 çarpı 6, g eşittir 6 çarpı 3. U'muz buradan 36, g ise 18 geldi. İkisinin toplamını sorduğu için 36 artı 18 54'tür. Geldik 8. sorumuza. Boyutları 252 ve 180 metre olan dikdörtgen arazi eşit kare parsellere bölünecek. Oluşan her arazinin köşesine ağaç dikilecektir. Bu iş için en az kaç ağaç gereklidir? Büyük bir parçadan küçük bir parçaya gidiyoruz. Yani burada EBOB kullanacağız. Bunu bu şekilde kodlayabilirsiniz. Büyükten küçüğe gidiyoruz. B ile başlıyor. Yani EBOB'tur. 252 ve 180'in EBOB'unu alarak başlayabiliriz. Tabii ki de istiyorsanız böyle alabilirsiniz ama ben size bu soru için daha kısa bir yol göstereceğim. Büyük olanı küçüğe bölerek ilerleyeceksiniz. Nasıl mı? 252 bölü 180 kaç defa var içinde? Bir kere var. Böldük. Kaç kaldı? 72. Geldik. 180 kaldı elimizde. 180'i 72'ye böldük. Kaç kere var? 2 kere var. 144. Çıkardık. Kaç kaldı? 36. 36 72'ye bölünmediği için buradan EBOB'umuzun 36'ya eşit olduğunu bulduk. İsterseniz öyle, isterseniz böyle çözebilirsiniz. EBOB'un 36 olduğunu bulduk. Peki şimdi ne yapacağız? Uzun kenarımızın 252, kısa kenarımızın 180 metre olduğunu biliyoruz. Bunun ikisini 36'ya bölersek uzun kenar ve kısa kenara kaç adet kare düşeceğini buluruz. Bölelim. 36'yı 252'ye böldük 7, 36'yı 180'e böldük 5. Yani uzun kenarımıza 7 adet kare, kısa kenarımıza da 5 adet kare düşecektir. Karenin üstüne artı 1 eklersek köşe sayımızı buluruz. Nasıl mı? Kafanız karışmasın, size örnekteki fotoğraf üstünde göstereyim. Mesela örneğe bakalım. Kenarımızı kaç parçaya bölmüşüz? 1, 2, 3, 4, 5. Peki bizim burada kaç tane köşemiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Her zaman bir fazlası olacak şekilde köşe sayımız vardır. O yüzden 5 ve 7'ye 1 ekledik. Köşe sayımızı bulduk. Uzun kenarda 8 köşemiz, kısa kenarda ise 6 köşemiz var. Tıpkı alan bulur gibi uzun kenardaki köşe sayısı ile kısa kenardaki köşe sayısını çarptığımızda kaç tane ağaç kullanılacağını buluruz. Yani 6 kere 8, 48. 48 adet ağaç gereklidir.
Geldik 9. sorumuza. Kenar uzunluğu 10 santim, 15 santim ve 18 santim olan dikdörtgenler prizması şeklindeki legolar kullanılarak bir küp yapılacaktır. Buna göre kullanılacak dikdörtgenler prizması sayısı kaçtır? Burada da küçük parçalardan büyük bir parçaya ilerliyoruz. Burada da demin kodlattığım gibi K ile başlıyor. Yani ne kullanılacak? EKOK kullanılacak. 10, 15, 18'in ekokunu alarak başlıyoruz. 10, 15, 18. Geldim 2'ye böldüm. Ekokunu hesaplayarak vaktimizi kaybetmeyelim. Zaten bunu birinci soruda öğretmiştik. O yüzden hızlı bir şekilde ekokun 90 olduğunu bulduk. 90. Peki bu 90 nedir? 90 bizim küpümüzün, şöyle bir küp çizeyim buraya, bir kenar uzunluğu. Kenarımızın uzunluğunu bulduk. Şimdi bunların içini dolduracak olan dikdörtgen prizması şeklindeki legoların hacmini bularak devam ediyoruz. Hacmini nasıl bulacağız? 10 çarpı 15 çarpı 18 yaparak bu legonun hacmini bulabiliriz. Gerekli işlemleri yaptığımızda 2700 santimetre küp hacmin olduğunu buluruz. Aynı şekilde küpün hacmini de hesaplarsak 90 çarpı 90 çarpı 90 küpün hacminin hesaplanma formülü budur. 729.000 santimetre küp olduğunu buluruz. 729.000 ile 27.000 sadeleştiği zaman 270 sonucunu buluruz. Geldik 10. sorumuza. Bir sınıfta iki farklı renkli ışık vardır. Bu ışıklardan biri 12, diğeri ise 18 saniyede bir yanmaktadır. Bu iki ışığın aynı anda yanması için kaç saniye beklenmelidir? Burada iki olayın aynı anda tekrar gerçekleşeceği süreyi bulmak için EKOK, iki sayının ortak bölünebilmesi veya kısmi periyot, uzunluk gibi sorularda EBOB kullanırız. 12 ve 18'in ekokunu alarak başlıyoruz. 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 9. Hızlı bir şekilde ekoklarını ayırdım. 2 çarpı 2 4, 4 kere 3 12, 12 çarpı 3 36. Yani bunların ekokları 36. Buradan da her 36 saniyede bir ikisinin beraber yanacağını bulabiliriz. 10 soruda EBOB EKOK anlattığımız videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bize destek olmak için videomuza like atıp abone olabilirsiniz.